Merhaba, bu sunuda eğiticilerin sınıf yönetimi yeterliklerinin geliştirilmesi konusu ele alınacaktır. Yeterlik, bir işi ya da uğraşı etkili bir şekilde yerine getirebilmek için bireyde bulunması gereken özellikler olarak tanımlanabilir. Sınıf yönetimine ilişkin yeterlikler de eğiticilerin eğitim hedeflerini etkili bir şekilde gerçekleştirebilmeleri için sahip olmaları gereken yeterliklerin en başında gelmektedir. Bu sunu ile eğiticilerin sınıf yönetimi yeterliliklerinin geliştirilmesi amaçlanmıştır. Özellikle yetişkin eğitimine ilişkin önerilen hususların eğiticiler tarafından dikkate alınıp uygulanması eğitim hedeflerinin gerçekleştirilmesine önemli katkılar sağlayacaktır. Sunu akışı içerisinde öncelikle sınıf ve sınıf yönetimi kavramları ele alınacak, daha sonra sınıf yönetiminin düzeni oluşturma, düzeni koruma ve sürdürme ve düzeni yeniden sağlama boyutlarında eğiticilerin yetişkin eğitiminde kullanabilecekleri uygulamalara yer verilecektir. Sınıf en genel anlamıyla planlı etkinlikler yoluyla öğrenmenin gerçekleştirildiği ortam olarak tanımlanabilir. Bu ortam bazen bir grup anaokulu öğrencisinin bitki ve böcekleri inceledikleri bir bahçe olabileceği gibi 200'ü aşkın hukuk fakültesi öğrencisinin bir arada olduğu bir amfi ya da bir grup kütüphane çalışanı için düzenlenen hizmet içi eğitimin verildiği bir derslik olabilir. Öğrenenlerin sayısına, yaşlarına, düzeylerine bakılmaksızın öğrenme için sınıf dediğimiz ortamların gerekliliği kaçınılmazdır. Bilgisayar laboratuvarları, fen laboratuvarları, spor salonları, amfiler, okul bahçeleri, toplantı salonları, derslikler gibi mekanlar farklı öğrenme amaçlarını gerçekleştirmek için öğrenenlerin bir araya geldikleri sınıflardır. Sınıf olarak ifade edilen öğrenme ortamındaki yaşamın bir orkestra gibi yönetilmesi sınıf yönetimi olarak tanımlanabilir. Bir orkestra şefinin hem performansı izleyenlere hem de performansı sunanlara ilişkin sorumlulukları vardır. Ortaya çıkması umulan müzikal tat büyük ölçüde onun sorumluluğundadır. Bu nedenle orkestra şefi en önemli işlerini konserden önce, hatta provalardan önce yerine getirir. Örneğin hangi eserin çalınacağı, nerede çalınacağı, bu eserin yorumu, nasıl çalınacağı, hangi enstrümanlarla çalınacağı gibi konuları konser öncesi kararlaştırılır. En iyi orkestra şeflerine gerek provalarda gerekse de konser sırasında sadece müzikal becerilerinden dolayı değil, hem müzisyenlere hem de seyircilere ilham verebilme, onları derinden etkileyebilme becerilerinden dolayı saygı duyulur. Bir orkestra şefinin konser öncesi, konser ve konser sonrası için aldığı kararlar ve uygulamalar başarılı bir konser gerçekleştirmek için ilgili herkesin davranışlarının kabul edilebilir bir çerçeve içerisinde seyretmesini hedefler.
Bir öğrenme ortamında belli bilgi, beceri, alışkanlık ya da tutumların öğrenenlere kazandırılabilmesi için eğitici bir orkestra şefi gibi davranır. Nelerin, kimlere, nerede, hangi araç ve yöntemlerle nasıl kazandırılacağına karar verir, bunu planlar, uygular, öğrenendeki değişimi izler. Etkinliklerin başarıya ulaşabilmesi için öğrenen davranışlarının kabul edilebilir bir çerçevede seyretmesini, öğrenenlerin tamamının sınıf içi etkinliklere katılmasını sağlar. Etkili bir öğrenme için gerekli düzeni sürdürmek için bir dizi strateji ve teknik kullanır. Bütün bu eylemler sınıf yönetimi sürecinde gerçekleşir. Bu açıklamalar ışığında sınıf yönetimini öğrenenlerin tamamını sınıf içi aktivitelere katma süreci olarak tanımlayabiliriz. Sınıf yönetimi, etkili bir öğrenme için gerekli düzeni oluşturmak, bu düzeni korumak ve sürdürmek, düzen bozulduğunda yeniden sağlamak için eğiticinin kullandığı strateji ve tekniklerin bir bütünüdür. Bu şekilin çerçevenin içerisindeki her bir yıldızı düzenlediğimiz bir hizmet içi eğitim seminerine katılan bireyler olarak düşünelim. Şekilde öğrenen davranışlarının kabul edilebilir bir çerçeve içerisinde seyrettiğini söylemek mümkün. İşte biz bu ortama düzen diyoruz. Bu ortam düzen olarak ifade edilir. Öğrenenlerin tamamı görev odaklı davranışlar göstermektedir. Sınıf yönetiminin birinci boyutu, öğretimin amaçlarının gerçekleştirilebilmesi için öğrenen davranışlarının kabul edilebilir bir çerçevede seyretmesine olanak tanıyan bir öğrenme ortamını, yani düzeni oluşturmak. İkinci boyutu ise oluşturulan bu düzeni koruyup sürdürmektir. Bu şekilde kabul edilebilir çerçeve içerisinde görülen görev odaklı öğrenen davranışları, öğrenenin kendisinden, diğer öğrenenlerden, öğretenden, öğrenme ortamından ya da diğer nedenlerden dolayı ders akışı içerisinde istenmeyen bir şekilde farklılaşabilir. Bu farklılaşmayı bu şekilde de gözlemleyebiliyoruz. Görev odaklı olan, yani çerçeve içerisinde bulunan 4 öğrencimiz şimdi kabul edilebilir çerçeve dışına çıkmış durumda. Bu şekilde de görülebileceği gibi dalıp gitme, gündüz düşü kurma, pencereden dışarıyı seyretme, gelişigüzel karalamalar yapma gibi ilgisiz davranışlar gösterebilir katılımcılar. Bu tür katılımcıların davranışları diğerlerinin öğrenmesini, öğretmenin öğretmesini engellemeyecektir. Fakat kendileri öğrenmediğinden, etkinliklerin dışında kaldıklarından dolayı düzenin bozulduğu söylenebilir.
Bazı öğrenenler ise daha da ileri düzeye giderek bu şekilde görüldüğü gibi yanındakiyle ilgisiz konuşmalar yapma, alaycı davranma, konuları bilerek dağıtma, cep telefonuyla konuşma, mesajlaşma, anahtarlık ve benzeri eşyalarla sesler çıkarma gibi engelleyici davranışlar göstererek kendileri öğrenmediği gibi diğer öğrenenlerin öğrenme hakkını, eğiticinin ise öğretme hakkını engellerler. Bu tür davranışlar oluşturulan düzenin korunup sürdürülemediğini, dolayısıyla yeniden sağlanmasını gerektirir. Öğretmenin bu tür davranışlara kayıtsız kalmadan müdahalelerde bulunması, ilgisiz ve engelleyici öğrenci davranışlarını sonlandırarak bu öğrencilerin tekrar derse katılımını sağlaması sınıf yönetiminin üçüncü boyutunu, yani düzeni yeniden sağlama boyutunu ifade eder. Buraya kadar yaptığımız açıklamalarda sınıf yönetiminin üç temel boyutu olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan birincisi öğrenme ortamında düzenin oluşturulması, ikinci boyut öğrenme ortamında düzenin korunması ve sürdürülmesi, üçüncü temel boyut ise öğrenme ortamında düzenin yeniden sağlanmasıdır. Sınıf yönetiminin düzeni oluşturma, düzeni koruma ve sürdürme, düzen bozulduğunda yeniden sağlanma boyutları birbirinden bağımsız değildir. Etkili sınıf yöneticileri özellikle düzeni oluşturma ve düzeni koruma ve sürdürme boyutlarındaki etkili uygulamalarıyla sınıflarında az sayıda ilgisiz ve engelleyici öğrenci davranışlarıyla karşılaşırlar. Öğretmenlerin düzeni oluşturma, koruma ve sürdürme boyutları için hassasiyet göstermeleri müdahaleci bir sınıf yönetimi yaklaşımından ziyade önleyici ve destekleyici bir sınıf yönetimi yaklaşımı benimsediklerinin en önemli göstergesidir. Bu yaklaşım ile koruyucu hekimlik arasında bir benzerlik kurulabilir. Sunumumuzun devamında her bir boyutun detaylarını birlikte ele almaya devam edeceğiz.